Ne diyorsun oğlum?
Gel.
Tadımız kaçmasın abi.
Gel abi gel.
Beyefendi bir saniye, bir dakika. Şimdi Mehmetciğim bir saniye.
Sen ne diyorsun oğlum?
Hayır bir saniye sakin.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber taksicilerin mekanında Uber Necmi abimiz ile bir sohbet, röportaj yapalım dedik. Sizler de yorumlara yazmışsınız.
Selamünaleyküm.
Necmi abi şöyle bir ayarlayalım kameramızı. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
<laughs> Necmi abi istersen ben sana sorayım abi.
Ha, eyvallah, doğru sen.
Ben geldim çünkü. Nasılsın abi, iyi misin? Keyifler nasıl?
İyi Allah'a şükür, Uber'e çıkıyoruz. Halletmeye çalışıyoruz.
Allah daha iyisin. Ya bu Uber ne oldu abi? Bir ara yasaklanmıştı falan.
Ya abi şimdi <clears throat> V P N'den uygulamayı kaçak olarak indirebiliyorsunuz. Sadece şey izlenmiyor yani, merak etmeyin. Uber çağırabiliyorsunuz hala ama polis yakalarsa eh, düdüklüyor bizi yani.
Vallahi Necmi abi peki ya şimdi arkadaşlarımız sormuş şunları yapın şunları yapın diye.
Evet abi.
Necmi abi şimdi bu taksiciler yolda önünüzü kesip mevzu çıkıyor, doğru mu?
E, yani taksiciler e, abicim önümüzü kesiyorlar.
Tak.
Ama bak şimdi herkesin kendi ekmek teknesi, bu saygısızlıktır bir bakıma baktığın zaman. Çünkü abi ben orada haram lokma kazanmıyorum. Tamam abi vergisi var, biz de vergi veriyoruz. Uygulamaya vergi veriyoruz. Devlete değil ama uygulamaya ver.
Peki Necmi abi şimdi adamlar da kendi içinde haklı ama Necmi abi şimdi adamlar taksi plakasına o kadar para veriyorlar, şey yapıyorlar.
Evet. Tamam.
Şimdi taksiciler de haklı yani burada.
Tamam abicim bak şöyle bir şey var. Ben sana ne diyeceğim? Hak vereceksin.
Bu arada çok bağırarak konuşmadı Necmi abi, taksi durağının önünde konuşuyoruz. Vallahi deşmiyor yani, sıkıntı olmaz.
Ya rahat ol abicim, bir şey olmaz. Ben sana şöyle bir şey diyeceğim. Tamam plakaya para veriyorlar. Tamam. Tamam sıkıntı yok onda abicim, değil mi?
Bir de sen yani Necmi abi ben zamanında hem Vito kullanan adamım, toplu taşıma araçlarında hem taksi kullanan adam. Bana bir tane Vito geldi abi, bundan ortalama bir iki yıl önce arkadaşlarla bir şeye geçecektik, A V M'ye gidecektik.
Evet abi.
Vito geldi. Vito gelmedi. Baktım şey geldi. Bir tane marketin arabası geldi, beyaz Ford.
Bak şimdi sen Uber çağırdığından emin misin? Bak kardeşim.
Uber çağırdım.
Şimdi dedin ki sen taksiciler plakaya para veriyor. Biz de arabaya para veriyoruz.
Yani, a,
Yani dedim ki arabaya para veriyoruz. Yani şimdi şöyle bir şey var. Adamın getirdiği takside sen ne hizmet alıyorsun ki abi? Lükslük var mı? Dürüst ol şimdi abiciğim. Lüks hizmet var mı?
yani abi şimdi şöyle diyeyim. E, lüks hizmet veren abimiz de var, abilerimiz de var takside. Ve yani çoğu vermeye çalışıyor elinden geldiği imkanı.
Ya bak tabii ki tabii ki vardır.
Tamam da şimdi sizdeki arabayla da o adamların altındaki araba bir değil ki.
Ya tabii ki on, ondan bahsediyorum işte abicim.
Sizde son model full artı full araba var.
Ondan bahsediyorum. Biz arabanın içinde sigara içmeye izin veriyoruz. Taksici izin veriyor mu mesela buna? Biz müşterinin en iyi şekilde e, rahat etmesi için uğraşıyoruz burada.
Yok o.
Taksi öyle bir şey var mı?
Yani.
Bir kere, bir kere haklı göreceksin şimdi beni. Biz taksiden daha az para alıyoruz.
Neyse şimdi tamam Necmi abi onu bırakalım. Kaç para?
Tamam.
Ayda kaç para kazanıyorsunuz?
Ya şimdi abicim söylemek doğru olur mu ama bilmiyorum, sekiz dokuz bin lira bir araba başından aylık para geliyor rahat rahat.
Aylık net kar mı Necmi abi?
Yani net karımız, cirosuz kar dokuz bin lira civarında.
dokuz bin lira. Allah be, Allah bereket versin abi.
Giderler hariç. Allah bereket versin.
Ya benzini kim koyuyor peki? Patron mu koyuyor?
Ya benzini patron koyuyor tabii ki. Yani çünkü bizde taksicilerin durağı var.
Ha. Ama siz kaçtan açıyorsunuz mesela?
Hani bizim de durağımız var. Biz kaçtan açıyoruz diye değil. Zaten uygulamada gideceğiniz mesafeyi uygulama hesaplıyor. Fiyatını önceden size belirtiyor.
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Mesela aleykümselam.
Aleykümselam abi buyur.
Buyurun gençler.
Pardon, kimsiniz acaba?
Nerede oturduğunuz farkında mısınız?
Neredeyiz acaba?
Abi röportaj yapıyoruz abi ya.
Az burası taksi durağı.
Tam olabilir beyefendi, taksi durağında oturmak yasak mı?
Yani gençler böyle eee, şimdi içeriden bana şey geldi. Oturuyorsunuz diye. Kontrol için geldim ben. Bu arada kimdiniz?
Ya
Abi ben ben abi şey YouTuber'ım da abi.
Ne röportajı?
Alp Reis diye bir kanalım var. Ben böyle röportajlar çekiyorum abi.
Tabii.
ben de Uber şoförü.
Uber mi?
Evet, Uber.
Ne Uber'i kardeşim, burası taksi durağı ya.
Yaş.
Zaten sizden çektiğimiz yer. Gel abi gel.
Beyefendi bir saniye, bir dakika gelir misiniz buraya? Bir, bir saniye sakin olun.
Ya abicim bir şey diyeceğim. Bir saniye bir saniye kardeşim.
Yaklaşın, yaklaşın.
Necmi abi. Necmi abi.
Ne diyorsun oğlum?
Yaklaşın, hayır bir saniye.
Maskeni tak ilk önce, bak korona var ha.
Tamam, maskemizi takalım.
Maske tak Necmi abi.
Hemen maskemizi takalım. Bir saniye abiciğim.
Necmi abi bir şey diyeceğim. Senin abi isim neydi abi?
Benim Mehmet.
Mehmet abi önce saygılar abi. Abi bir şey diyeceğim şimdi. Mehmet abi biz buraya röportaj yapmaya geldik abi. Uzatmayalım hiç. Tadımız kaçmasın abi. Öyle bana tip.
Ya kardeşim röportaj yapın da bu arada adam Uber ya. Biliyorsun bizim çaktıklarımızı Uber'den ya.
Ya şimdi Mehmet abi aynı şeyleri ben de anlattım da yani burada tadımız kaçmasın.
Şimdi Mehmetciğim.
Kaçarsa.
Ne diyorsun oğlum?
Mehmetciğim bir saniye beni dinle.
Oğlum.
Hayır bir saniye. <laughs> Mehmetciğim. Şimdi Mehmetciğim bir saniye.
Sen ne diyorsun oğlum?
Hayır bir saniye sakin. Bir saniye sakin.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Şimdi
Oğlum bir kalk git ya.
Mehmetciğim.
Kapat
Mehmet abi şimdi.
Bir saniye Mehmetciğim sakin olur musun?
abi şu videoyu da ya.
Şimdi Mehmet abi bir saniye bak tadımız kaç.
Mehmetciğim sakin olun.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi bak Necmi abi sen de bak şimdi Mehmet abi sen de bu işten ekmek yiyen adamsın. Ben de bu işten ekmek yiyen adamım. Necmi abi de ekmek yiyen adam.
Tabii ki. Tabii ki.
Herkes yani Necmi abi sen lafımı bölme Necmi abi.
Tamam.
Ne oldu Mehmet abi ne bakıyorsun? Hayırdır yani? Hayırdır tadı gerilelim mi şimdi onu mu istiyorsun?
Ne diyorsun oğlum sen?
Mehmetciğim sakin. Mehmetciğim tamam, Mehmetciğim sakin ol.
Oğlum taksi durağına gelmişsin.
Tamam. Tamam.
Oğlum bu ne yapıyor ya? Bir saniye beyler, şimdi bakın. Bak burada röportaj yapıyorsun. Adam Uber'e çağırmışsın. Bizim belalımızı çağırmışsın sen buraya.
Necmi abi ama şey ben şimdi şimdi güzel kardeşim bak şimdi öncelikle sana şöyle diyeyim.
Adamlar iş yapıyor orada. Beni gönderdiler şimdi.
Ben
Ne diyorsun oğlum kardeşim kardeşim ya? Hadi git lan.
ne demek lan sen hayırdır oğlum sen ya? Bak şimdi bak saygı, bak saygımı bozdurma bana.
Abicim bak bir saniye bir saniye. Kırık olabilirim ama bak.
Tövbe yarabbim tövbe.
Biz de sert çocuğuz.
Necmi, <laughs> Necmi abi, Necmi abi.
Biz de sert çocuğuz.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Necmi kardeşim
Biz tamam, kalkarız.
Bekleyin beyler siz burada.
tamam bak.
Ben ba- başkanı çağırıyorum buraya. Bekleyin, iki dakika sonra geliyor.
Tamam kalkalım hadi. Hadi kalkalım.
Şimdi arkadaşlar şu Mehmet abiye döndüreyim kamerayı. Bu Allah'ın yani şimdi bu adam çok saygısız. Bizi burada herhalde vuracak arkadaşlar çağırıp durağa gidiyor bu arkadaş. Şimdi arkadaşlar biz direkt şey yapalım. Kayalım videoyu bitirelim çünkü başımıza iş alacağız. Şimdi arkadaşlar Necmi abiyle çok fazla röportaj yapamadık. Hemen bir kısa bir şey sorayım. O adamların gelmesine iki dakika var zaten. Şimdi Necmi abi kusura bakma sen de gerildik bu geldi saygısız.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya ama abi şimdi yani herkes ekmeğinde bak şimdi siz de hatalı olduğunuz yer onların da hatalı olduğu yer de var da kavga etmemek lazım Mehmet abi.
Tabii. Tabii, tabii. Tabii efendim, tabii. Tabii ki bak hiç, hiçbir zaman.
Şimdi ben bu adama burada gelip de şimdi şey Necmi abi ben bu adama gelip de burada şimdi ters yapsam olur mu öyle bir şeye?
Şimdi bir şey soracağım. Bu adamlar bize geliyor ki bizim ekmeğimizi çalıyorsunuz diye dövüyorlar bizi. Ben bu adama gidip dövsem sen lüks hizmet vermiyorsun, ben seni bu yüzden döveceğim desem. O zaman olur mu?
Öyle olmaz abi, olur mu öyle şey?
Olmaz değil mi? Herkesin kendi ekmek teknesi abiciğim, kendisi karar veriyor yani.
Ama şimdi duyduğuma göre Uber artık kapandı. Bu kavga da bitti. Sen ne işle uğraşıyorsun şimdi Necmi abi?
Ya şimdi Uber hala çağrılabiliyor ama ben e, şu anda çöpçülük yapıyorum.
Çünkü çünkü ekmeğimiz bitti yani.
Vay be. Necmi abi aslında temizlik işi güzel iş ya.
Ya tabii ki efendim.
Çevremizi kirli tutalım ama işte bu gençler sayesinde çevreler çok pisleniyor. O kötü.
Yani ya herkes yere sigara izmariti atıyor.
Yani gençlik o yüzden kötü.
Yani pisletiyorlar çevreyi. Abicim yapmayın. Siz tek yapmayın abicim. Bu kadar.
Yani arkadaşlar şimdi bu adamlar o kadar emek veriyorlar. Yerleri güzel yapsınlar, çevremizi güzel tutalım diye. Siz de yani yapmayalım arkadaşlar. El birliğiyle çevremizi temiz tutalım. Necmi abimiz de eski Uber şoförü olarak bir tartışma çıktı. Çok fazla bugün yapmayayım dedim çünkü başımız yanacak. Taksi durağından şimdi adamlar gelmesin, direkt topuklayacağız arkadaşlar buradan. Uber'de sıkıntı yaşadığım bir olay oldu mu?
Ya abicim Taksim'deyim, tamam mı?
Tamam abi.
Arabaya iki tane travesti.
Evet Necmi abi.
Ya git taksicilerle alakalı biraz komik bir hikaye. Taksicilerle alakalı bir sıkıntı değil aslında. Gidiyoruz işte. Dedim nereye gidiyorsunuz falan filan.
Evet Necmi abi.
Dedi ki Zeytinburnu'na götürür müsün? Biz tabii gidiyoruz yolda, müzik son ses hoşlarına gidiyor tabii. Çistak çistak gidiyoruz. Arkadaki dedi ki beni bir ne dedi. Sonra öyle deyince arkadaki dedi ki ayıp, niye öyle diyorsun falan filan. Öndeki ona dönüp dedi ki e senin de ne olacak? <laughs> Biz de kaldık orada. Gülüşüyoruz.
Şimdi Necmi abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Böyle şey olmaz abi. Şimdi böyle bir şey olmaz Necmi abi.
Nasıl yani?
Saygısızlık bu ya.
Ya bu
Ayıptır ya. Sen niye böyle arabanda sen...
şimdi bir saniye. Ben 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 mi peki?
Necmi abi neyse Necmi abi.
Yaptım mı ben bunu? Ben soruyorum size, yaptım mı ben bunu?
Tamam evet. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bugün bir röportaj yapalım dedik Necmi abimizle. Necmi abi bu arada kanal video başından önce mikrofon vardı herhalde, mikrofonu taksici çaldı abi.
Taksici çaldı mikrofonu galiba.
Bir şeyler oldu. Neyse Necmi abi duraktan galiba adamlar geliyor, biz yavaştan kayalım.
Eyvallah. Ay, hadi topuktan.
Görüşürüz Necmi abi. Evet arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.